Terörist başının mektubunu okutan kimdi? Bana onu söyle.
Bağırma bana.
Terörist
Tamam, sakin olun lütfen.
Babam yaşında adamsın, bağırma bana.
başının mektubunu okutan kim?
Sakin olun.
Onu söyle.
Çakal.
Zaten çekip gider. T C'yi kim kaldırdı Türkiye'de, zaten çekip gider.
Allah Allah, denesene bir ya.
Başka bir şey söylemene gerek yok.
Denesene bir ya.
Tamam, sakin olun.
Denesene bir.
Tamam lütfen.
Bir şey söyleyeyim abi. C H P zamanında ne dedi? Yok Osman Kavala'yı çıkaracağız. Osman Kavala kim abi? Eren Bülbül'ün katili değil mi? Os-
Sen gözünden gördün mü destekledin?
Abi her yerde videosu var, açayım mı sana?
Gözünden gördün mü?
Açayım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Bu bir Nisan'a nasıl uyandınız?
Bir Nisan'a mutlu uyandık. Umutlu uyandık. Türkiye'ye bahar geldi ya. Gerçekten.
Bu sebebi neydi bunun? AK Parti'nin başarısızlığı mı yoksa?
Bunun başı ya tencerenin gönderemeyeceği hükümet yok. İnsanlar aç. Yoksulluk, açlık sınırı biliyorsunuz elli bin liraya dayanmış. E şimdi böyle bir her gün bu stresle yaşanır mı? İnsanlar geçinemiyor. Emekliye on bin lira veriyorsun. Çocuğa şaka yapar gibi. Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü bir ülke. Anlatabildim mi?
Buna şüphe yok.
Ha. Bu kadar güçlü bir ülkenin öz kaynaklarını doğru kullanırsan herkese yetecek kadar gelir var. Herkese yetecek kadar buğday var. Herkese yetecek kadar ekmek var.
Abi yeni mahkeme.
Ama doğru yönetilmemek, bazılarının arpalığına çevrilmiş, bazılarının e, dünya kadar maaş aldığı bir düzene evrilmiş, huzur hakkı şu bu.
İnfaz verdi çok şükür. Abi sen ne anlatıyorsun?
Adalet yok. Adil davranırsan Türkiye Cumhuriyeti o kadar güçlü bir ülke ki yani anlatamam ya.
Browning yirmi dokuz abi, uyandırayım yani. Alman yapımıdır.
Şöyle bir durum var, umutluyuz. Bir şeyler değişecek. Makam odasının kapısını söken belediye başkanları var artık. Halk girecek içeri, derdini anlatacak. Adamlar arka kapılardan dolanıp ihale takipçiliği yapanların hepsi şu anda rantını kaybettiği için kıvranıp duruyor.
Abi lafını vallahi kesin özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Gelir halka, gelir gelir en alt tabakadan en üst tabakaya, yani bu gayri safi milli hasıla dedikleri şey var ya, kişi başına düşen gelir. Bu uçurumu, yani nüfusun yüzde biri gelirin yüzde seksenini yiyormuş yeni araştırmalara göre. Nüfusun yüzde biri Türkiye Cumhuriyeti gelirinin yüzde seksenini nasıl yer kardeşim ya? Bu arpalık mı ya? Bu kadar sahipsiz bir mi ülke mi bu?
Bu araş bu araştırmayı nereden?
Ben yapmadım bunu. E, araştır, e, TÜİK e, verilerinin benzeri gibi bir şey var, istatistik kurumu.
Anladın mı? Su borcu. Anladın mı?
Farklı şirketler.
Ana, ana akım medyada vardı mesela. Türkiye'deki gelirin yüzde seksenini nüfusun yüzde biri yiyormuş ya. Milyarderler oluştu ama halk yoksul. Bunun değişmesi lazımdı. Ben dediğim gibi tekrar başa dönüyorum. Süleyman Demirel'in meşhur lafıdır. Tencerenin gönderemeyeceği iktidar yoktur. Tencere iktidarı belirleyen yegane unsurdur bu ülkede.
Abi çok özür dilerim de hani az önce dedin ya Türkiye'nin yüzde seksen gelirini milyarderler falan filan gibi bir şey dedin.
Hayır, yüzde biri yiyor dedim.
Yüzde birini milyarderler yiyor.
Ben demiyorum. Bunu istatistik.
Bu Türkiye'nin en büyük şimdi hani hepimiz diyoruz ya böyle hani Türkiye'de yok şöyle kötü işler var, yok affedersin torbacılık, silah kaçakçılığıydı, insan kaçakçılığıydı falan filan. Bak yanlış anlama, ben daha beş dakika olmadı ben mahkemeden çıkalı.
Ben şimdi mahkemeden çıktım geldim. Eyvallah sağ olasın. Bu ülkenin ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an ekonomi kalkındırmasını sağlayan tek insan yeraltı illegali. Çünkü bunu Tayyip bilmiyor mu? Biliyor.
Ya bu söyledikleriniz reel değil.
Yok bir dakika abi ben söylerim. Ben her yerde lafımı söylerim.
Söylersin, saygı duyuyorum.
Alabiliyorsa gelsin evimden beni alsın, hiç fark etmiyor.
Fikrine, fikrine saygım var.
Ya estağfurullah, doğrudur.
Ama bence doğru değil.
Bence doğru. Ben sana şunu söyleyeyim mi?
Alın teri denen bir şey var yani bu ülkede.
Benim çok şükür sabıkam yok ama sicilim maşallah.
Genç adam.
Tütün dökülmüş çarşaf gibi. Tütün dökülmüş çarşaf gibi sicil var bende.
Ama esasen, esasen güzel kardeşim konumuz bu değildi.
Yanlış anlama.
Konumuz şu.
Doğru, ben şöyle söyleyeyim.
Türkiye şu anda umutlu mutlu bir güne uyanmıştır. bir Nisan itibariyle evet.
Türkiye. Umutlu ve mutlu Türkiye.
Evet, evet, evet. Ki ben işçiyim. En alt bak ben emekçiyim.
Bak ben de işçiyim.
Bravo.
Ama sen en alt tabaka değilsin. Sen kendini böyle bak.
Hayır, beni o hale getirdiler. Tabii ki en alt tabaka değilim.
İşte sen kendi kendini o hale getirdin abi.
Ben şunu söylüyorum.
Kimse değil.
Ben şu ben müsaade eder misin?
Sen en alt tabakayı kendini getiren sensin. Neden yan... Estağfurullah.
Bak.
Sen konuşun ben değilim ona.
Şimdi sen fikrini söyledin. Konumuz da bu değil. Konumuz arkadaşın sorduğu soru. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir Nisan sabahı mutlu uyandın mı? Ben mutlu uyandım.
Abi sen hiçbir...
Ben umutlu uyandım.
Sen Türkiye'desin. Sen hiçbir sabah mutlu uyanamazsın.
Sen neredesin?
Neden mutlu
Neden biliyor musun?
Uyanamazsın. C H P aldı hiç.
Türkiye Cumhuriyeti'nde halk, halk yirmi yıldır bir iktidarı destekliyor, doğru mu?
Heh, evet. Doğru.
Ama halk yoksulluk seviyesi artınca bir dur bakalım.
Doğru.
Başkasını deneyelim.
Şimdi
Belki gelirimiz artar. Belki emeğimizin karşılığını alırız. Belki emekli yirmi bin lira, otuz bin lira maaş alacak. Bir Türkiye'ye de Türkiye'yi de görebilecek.
bir şey söyleyeceğim abi. Sen şimdi çok güzel konuştun ettin amenna.
Umutludur. Size teşekkür ediyorum. Hadi kolay.
Şimdi burada ne oldu? Herkes diyor bir Nisan'a güzel uyandı mı? Vallahi bir Nisan'a güzel uyanan kimse yok. Ben onu da söyleyeyim. Herkes C H P'yi seçti değil mi abi? Yok bundan mutluyuz dedi. O C H P dediğiniz şimdi Türkiye'nin birinci partisi.
Türkiye'nin birinci partisi oldu.
Abi ağzımı bozmak istemiyorum, yanlış anlama.
Neden?
Cumhuriyet'in kurucusu, Atatürk'ün partisi.
Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün partisi, yanlış anlama. Senin Atatürk, bir dakika sen beni bir dinle abi, bir dakika.
Sen seni, seni ben çok görüyorum şeylerde.
Bir dakika abi. Ben hiçbir partiyi tutmuyorum, ben bağımsız bir insanım.
Seni, seni ben çok görüyorum be. Amma tutmuyorsun ha, amma tutmuyorsun ha.
Ben hiçbir partiyi tutmuyorum abi. Sen bana burada hani kapağına görerek, kitabın kapağını görerek
Hiç tutmazsın sen partiyi mart. Şşş.
Hayır,
yargılama
Sakin sakin.
hayır. Sa- sakin ol, sakin ol.
yapamazsın sen bana.
Tamam bırak, boş ver ya bunu, boş ver, bırak, boş ver bunu.
C H P diyorsunuz, adam kalkıyor. Lan C H P neydi o eski başkanın adı, istifa etti gitti, unuttum şimdi aklımda değil. Kemal Kılıçdaroğlu. Ne dedi, yok Osman Kavala diyor, yok şunu diyor, bunu diyor.
İstifa, istifa etmedi, seçimle gönderildi.
İşte her neyse o benim umurumda değil. Yok Osman Kavala'yı çıkaracağım, yok şunun heykelini dikeceğim. Senin söylediğin adamlar kendi memleketini koruyan asker. Ya sen benim askerim sayesinde burada rahat nefes alıyorsun. Neye konuşuyorsun?
Bırak şunu bırak.
Neye konuşuyorsun?
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Askerine bir şey diyen mi var senin?
Bana burada kelime yapma.
Sakin ol.
Bir infazım var, onunla sana yakmayayım ha.
Senin askerine kim ne diyor? Bana bak demagog. Askerine ne kim bir şey diyor senin?
Neyin demagogu sen, ne anlatıyorsun? Bir infazım
Oğlum
Tamam, sakin ol, sakin
var, onunla kendine
sen kaç,
ol.
yaktırma.
sen kimden ne kadar para alıyorsun bana onu söyle.
Ben kimden neyin parasını alacağım, sen ne anlatıyorsun?
Oğlum sana
Hey yavrum hey.
Güldürtme
verilenlerin hepsi hırsız.
Hey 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 hey.
gözlüklerini bana.
Hırsızlara da gereken ceza verildi.
Hey yavrum hey.
Bunu da bil.
Hırsızlara mı gereken ceza verildi? Sen kendi Mehmetçiğine ateş eden adamdan neyi bekliyorsun oğlum?
Hırsızlara da gereken ceza verildi.
Bak kim atmış?
Sakin, sakin ol. Biraz
Mehmetçiğe kim ateş etmiş?
Ne?
sakin ol.
Kimden kim yapmış?
Ne?
Kim atmış?
C H P işte Kemal Kılıçdaroğlu kalktı dedi, yok Osman Ka- konuşma bir dinle dinle.
Sen doğru Tayyip'in yanında sana üç kuruş daha fazla verir.
Önce dinlemeyi öğren. Sen
Sana üç kuruş daha fazla
Sen bir
önce dinlemeyi öğreneceksin.
verir.
Boş kelime yapma bana.
dakika, bir dakika Şevket, bir dakika Şevket, bir dakika.
Laf kalabalığı yapma.
Terörist başının Terörist başının mektubunu okutan kimdi? Bana onu söyle.
Bağırma bana.
Terörist
Tamam, sakin ol lütfen.
Babam yaşında adamsın, bağırma bana.
başının mektubunu okutan kim? Onu söyle.
Sakin ol. Sakin ol.
Terörist başının mektubunu
Amcam
Benim babam
okutan kim?
sakin olun. Lütfen,
yaşında adamsın.
Sen onu cevaplandır sana ne?
hayır hayır. Sakin olun.
Bağırma.
Ne yapacağım baban yaşında?
Benim de burada bir sabrım sınırım var.
Tamam, bir saniye sakin ol. Sakin ol. Sakin olun.
Sen bir provokatörsün.
Sen ne yapacaksın baba, ben konuşacağım bir dakika.
Sen bir
Gerçekleri
Tamam,
provokatörsün.
söyleyince ne oldu?
sakin olun.
Ha, gerçekleri söyleyince ne oldu? Yusuf Yusuf önüne dön haydi. Çok konuşma bana.
Şş, tamam. Tamam, sakin.
Çok konuşma.
Tamam.
Ben senden mi öğreneceğim lan terbiyeyi?
Hayır, hayır, saygısızlık yapmayın. Sakin, sakin.
Sadece tek, bak sadece tek bir şey söyle.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğim lan? Çakal.
Zaten çekip gider. T C'yi kim kaldırdı Türkiye'de, zaten çekip gider.
Allah Allah, denesene bir ya.
Başka bir şey söylemene gerek yok.
Denesene bir ya.
Tamam, sakin olun.
Denesene bir.
Tamam lütfen.
Babam yaşında adamsın, bir koysan öbür tarafa gideceksin ya.
Tartışma kardeşim. Tamam, tamam.
Tamam bırak, boş ver.
Sakin olun.
Abi ben bu zamana kadar ne?
Herkes gör, herkes kendi görüşünü ifade etmekte özgür ama birbirinize şey yapmayın lütfen.
Ben bu zamana kadar ha? Yok abi, ben hiçbir partide değilim, tutmuyorum abi.
Tamam.
Ben her partiden nefret.
O niye tribe girmiş?
C H P'li abi çünkü. Ne? E, tabii tabii aynen öyle.
Tayyip'in yalakaları.
Aç kapıyı Aras. Aç kapıyı Aras Kargo'da. Metin abi nasıl? Yanlış anlama. Bak şöyle bir şey söyleyeyim abi. C H P zamanında ne dedi? Yok Osman Kavala'yı çıkaracağız. Osman Kavala kim abi? Eren Bülbül'ün katili değil mi? Osman Kavala Eren Bülbül'ün katili. Terörist dediğimiz bir insan. Ben yirmi yaşındayım. Ben bu sene sonu askere gideceğim. Ben niye kalkayım da yarın öbür gün bana mermi atacak adama ben oy vereyim? Onun tuttuğu adamlara ben oy vereyim. C H P teröristleri destekleyen biri. Yok Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğim. O heykeli bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
Teröristleri destekliyor derken nasıl destek?
O heykeli dik.
Bırak doğru söylüyor.
İstedi. Ha?
Doğru söylüyor.
Ha.
Sen gözünden gördün mü destekledin?
Ne? Abi her yerde videosu var. Açayım mı sana?
Gözünden gördün mü?
Açayım mı sana?
Neyle açıyor ya?
Açayım mı sana?
Hayır bir dakika, bir sakin olun.
Neyin yalan abi?
Dostum, dostum bir dakika, ismin neydi senin?
Ben sana açayım videosunu. Azat.
Azat.
Bir dakika.
Bir sakin ol önce, bir bağırmadan konuş.
Ha.
Bir şey soracağım sana.
Ya, tamam abi yapmıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aynen abi. Aynen.
Bir şey soracağım sana bir şey.
Kanıtlayayım abi diyorum ben sana.
Ne işte boş ver. Bir şey soracağım sana bir şey.
Kanıtlayayım ben sana. Ha, buyur abi.
Bu tane konuşuyor ne diyorsun, boş konuşuyor.
Ha? Sinan Ateş kim öldürdü abi?
He.
Kim öldürdü?
E soru yap bak ben kim?
Bilmediğim için ben de sana soruyorum abi.
Bak M H P, M H P, M H P'nin kendisi.
Yanlış anlama. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
M H
Neden
M H P,
P kimle o?
Kavala'yı öğrendin?
M H P A K P'li ortak. Bak ben şunu diyorum. Ben hiçbir partiyi tutmuyorum.
Olay bitti.
Ben bağımsız bir
Ben de tutmuyor.
Sen Kavala'yı öğrenmişsin.
Bak ben de tutmuyor. Ben de bağımsızım.
Neden kalkıp Sinan Ateş'i kimin
Ben de bağımsızım.
Ne dursana abi yok. Ben şimdi sinirlendim. Ben kendimi zor tutuyorum zaten Mehmet abi. Vallahi billahi. Biri bir şey konuşsa var ya infazımı yaktıracak bana burada.
Ay, Sinan Ateş'i kimin öldürdüğünü bilmiyor ama Kavala'nın bir fa- şey olduğunu biliyor değil mi? Sonra? Niçin e, adaletli davranmıyor ya?
Peki sizin görüşleriniz?
Adaylığını
Sizin nedir abi? Bir şey konuşacaktınız, konuşturmadılar sizi.
Vallahi toprağım ben dediğim gibi yani ben e, hiçbir partiyi tutmuyorum ama yani sonuçta hepimiz bu Türkiye'nin vatandaşlarıyız yani. Hangisi başımıza gelse sonuçta birbirimizin iyiliği için uğraşıyorlar yani. Şimdi C H P'de olsun, AK Parti'de olsun hepsi bizim vatanımızın insanları yani. Kötülemek yanlış bence yani. Hiçbir partiyi kötülemek yanlış bence.
Hepsi de bizim için uğraşıyorlar sonuçta yani.
Evet ama yani yapabilmek var, yapamamak var. Yani boş uğraşmak da
Ya şimdi şöyle, yapabilmek yapamamak diye bir şey yok. E şimdi AK Parti yirmi senedir iktidarda değil mi? AK Parti yaptı bence. Gerçekten yaptı. Ne oldu? Sonuçta
ilk on senesi tartışılmaz güzeldi.
güzel de tabii ya. Yani şu an AK Parti geldi mesela yirmi senedir iktidarda. Şu an işsizlik azaldı, ekonomi düzeldi. Yani sonuçta M H P, C H P, AK Parti'ye oy verdi yani. Sonuçta hepimizin partisi onlar yani. C H P'yi de kötüleyemem ben, AK Parti'yi de kötüleyemem, M H P'yi de kötüleyemem. Hepsi bizim insanlarmış. Sonuçta hepsi bizim için uğraşıyorlar yani.
Merhaba.
İçerisini öğrenebilir miyiz önce?
Konu, konumuz
Düzeldi, neyi düzeldi ya? Ülkede bir diktatörlüğün olduğu şeyde düzelir mi? Hukuk yok bu ülkede. Önce hukuk lazım. Hukukun olmadığı yerde hiç, hepsi boş. Şu konuştuklarımızın hepsi boş. AK Parti
size hukuk yok dedirten durum nedir? Neden böyle düşünüyorsunuz?
yani nerede hakkımı nerede arayacağım kardeşim? Hangi mahkemede arayacağım? Ülkede hukuk mu var? Ülkede kamu kuruluşu mu kalmış? Ülkede yasa mı kalmış? Ne kalmış? Anayasayı tanımıyorum, onu tanımıyorum. Bu diktatör. Diktatörün neyini savunacağım? Neyi? Diktatör bu ülkeye ne getirebilir? Bu sistem bize göre değil. En kısa zamanda adam gibi bir sisteme geçelim. Yoksa ülke gidiyor kardeşim. Lütfen gençler sahip çıkın. Diktatörlüğüyle bir yere varılmaz.
Bu seçimde sahip çıkıldı mı?
Çıkıldı sonuna kadar.
Teşekkürler.
Bana verir misiniz? Ben de söyleyebilir miyim?
Sizde mikrofon.
Şimdi e, arkadaşa katılıyorum. Şimdi e, öncelikle bayramımız kutlu olsun. Yani neden diyeceksiniz? Emekli arkadaşlarımız, bizler emekliler olarak, ben bir halk sanatçısı olarak e, hepimiz e, gerekli cevabı verdik. Gerekli dersi verdik. Bunu düşünüyorum. Şimdi hukuka, e, hakka gelince e, geçmiş dönemlerde yirmi altı e, milyon, pardon yirmi altı bin e, engellinin şu anda son rakamları bilmiyorum tabii, maaşları ve ellerinden hakları Suriyeliler ve Afganlar geldikten sonra alınmış vaziyette. Ee, ben kendimi dahil etmiyorum buna. Ee, ben emekli insanım. Ee, önceden e, yıllar emekli olmadan önce alıyorduk ama şimdi e, tabii ben ondan fedakarlık ettim. Emekli mi oldum? Ama şimdi sadece olay ben değil. Burada ben genellemesine bakarım. Şimdi e, onların da çocukları, torunları, her şeyi, evi, barkları var. İkincisi hakka hukuka gelince şöyle bir durum var. Yani bir problem oluyor, hakkımızı arayacak yer gerçekten de bulamıyoruz. Çünkü adalet onlardan yana, hak, hukuk onlardan yana.
Onlardan kastınız kimdir?
AK Parti.
Diğer kesim vatandaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı adalet sisteminden yararlanmadığını mı iddia ediyorsun?
Gerçekten de şöyle bir durum var. Ee, şimdi şunu söyleyeyim ben. Ee, evet onu aynen sözümün arkasındayım ama şöyle bir şey var. Mesela bir olay olsun. Misal veriyorum, karşında bir olay olsun. yüz elli beşi aramadan polis karşıda bekliyor. Ben işlemi yapamam diyor. Misal. Bunlar bir örnek olarak.
Böyle bir şey mümkün değil. Polis yani po- polis eee, olaya müdahale etmek zorunda, özellikle üniforması varken.
Yaşadık. Bunu yani bunu e, ha yani normal sivil konumunda da etmesi gerekiyor aslında. Çünkü o sonuçta
Görevde değilse tercihine bağlı.
tercihine bağlı ama sonuçta en azından bildiri yapar.
Tabii.
Neyse onu geçelim. Ee, açık ve net hak hukuk istiyoruz. Güzel bir ülke istiyoruz. Saygılarımla.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol.
Sevgili izleyenler, işte İzmir'in Karşıyaka ilçesindeydik. Vatandaşa mikrofon uzattık. Gelen yanıtları olduğu gibi sizinle paylaştık. Bir sonraki sorumuzu siz belirleyin istiyoruz. O yüzden yorumlar kısmına yazın. Sizin de görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.